O ya o Yağan Efendi'yi çıkaramadım ben.
Kim ya o?
Lan yani geçen Şariat miydi? O Kızılderinin yanında altında şey var ya, Hıdır'ın altında köprü.
Ha, ha.
Lan oğlum, Vezir Köprü'ye o köprüden dolayı demiyorlar köprü diye. İpek yolunun geçtiği yer olduğu için köprü vazifesi görüyor.
Ha, ne oldu o adama?
Lan oğlum, bir Yağan Efendi geldi yanıma. Dayı dedi, selamun aleyküm aleyküm selam.
Ha.
Bu ne lan? Lan ben gönlümü görüyorum bunda.
Bıraksın onu.
O Yağan Efendi dedi ki emmi ne yana eden dedi. Dedim ben geri aşağı gidiyorum dedim. Neyse yola çıktık. Motor bekledik, gelmedi efendi. Bir de ısıcak. Ondan sonra ha ulan de ulan şeye geldik. Oruçköy'ün anlacına.
Ha.
Orada yerde şöyle baktım mı az da basardık bir kemüre gördüm.
Ne oldu Panter dede sonra?
Yani efendi dedi ki ne kömüresi bu dedi. Dedim kömüş kemüresi. Ha dedi. Devam ettik. Az daha gidince yerde yine bir karartı gördüm. Bir sürü. Aynı zeytin gibi de.
Ha.
Lan yan dedim. Biz zeytin mi dökmüş yoksa dedim hani. Bu ne dedi. Şöyle baktım böyle. Lan oğlum bu geçi kemüresi dedim. Biraz daha gittik. Geri de yanaştık onunla arkadaş. Yani
Sonra?
oraya yanaşınca Said'in ekmek fırınını geçtik. Petrolcüler de geçtik. Mezarlığın yanına gelince orada yolda yol kenarına bir kemüre daha gördüm ben. Yani efendi dedi ki Panter dedi dedi bu ne kemüresi dedi. Şöyle bir eğildim baktım. Kurumuş emme. Şöyle baktım.
Lan oğlum dedim, bu at kemüresi. Yani efendi bana baktı baktı.
He.
Ya panter de sen her kemüreden anlayan dedi. Şöyle de lan oğlum dedim. Eski çobanok dedim. Kukuş abi Cemal abi dedim. Biz çok kemüreleri gördük dedim. Lan arkadaş sen dedi her kemüreden anlayan dedi. Kulağı. Lan oğlum burnuna her kemüreye de sokmayacaksın yalnız. Bil de koy ve aha öylelek. Ya şimdi tarlalara gübre saçıyorlar da ne oluyor lan? Kaybettiler canlı cunluyu. Ne karınca kaldı ne bir şey. Tarlalar artık verim de vermiyor doğru dürüst. Hep danaları bozulmuş şeyle yediriyorlarmış bize.
Ne danası yahu?
Lan oğlum ajanslarda dinledim. Buğdayın danası varmış. <laughs> Ya ne danası ya? Lan oğlum devletin televizyonlarıydı ya. Buğdayın danası olmayacak. Hı? Aygun'un danası varmış. Daha ne hali başım arkadaş.
D N A, D N A o.
Ne yanın dedin sen?
Neyse boş versen boş ver onu. Öğretmen de biliyor biyolojiciler. Kimyacı da biliyor.
Kim yağ almış dedin?
Bıraksın orayı, neyse karıştırmayalım.
Lan oğlum bir şey de dediler işte de. Hasılı gelen tarlada bozuldu be.